Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rüyalar dünyasına bir yolculuk yapacağız. Rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlarla doludur ve her biri farklı anlamlar taşır. Bu videoda rüyada arıdan kaçmak ne anlama gelebileceğini birlikte keşfedeceğiz. Eğer siz de rüyanızın ne anlama geldiğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız başlayalım. Rüyada arıdan kaçmak ne anlama gelir? Rüyada arıdan kaçmak, genellikle hayatınızda sizi rahatsız eden sorunlardan veya sorumluluklardan kaçmaya çalıştığınızı gösterir. Arılar, doğrudan çalışkanlık, sorumluluk ve azim ile ilişkilendirilir. Eğer bir arıdan kaçtığınızı görüyorsanız, bu durum aslında hayatta üstesinden gelmeniz gereken sorumluluklarınızı yerine getirmekte zorlandığınızı veya bu sorumluluklardan kaçmaya çalıştığınızı gösterebilir. Kaçmak, genellikle bilinçaltında sizi endişelendiren veya korkutan bir meseleyi çözmeme arzunuzu temsil eder. Bu rüya, karşı karşıya olduğunuz sorunlarla yüzleşmeyi ertelememeniz gerektiği yönünde bir uyarı olabilir. Aynı zamanda hayatınızdaki bazı insanlardan veya olaylardan uzak durma, onları hayatınızdan çıkarma ihtiyacınızın bir ifadesi olabilir. Bu rüya size cesaretli olmanız gerektiğini ve korkularınızı yenerek sorumluluklarınızın üstesinden gelmenin önemini hatırlatır. Rüyada evde büyük arılardan kaçtığını görmek ne anlama gelir? Ev, genellikle rüyalarımızda huzurun ve güvenliğin simgesi olarak kabul edilir. Rüyada evde büyük arılardan kaçmaksa, bu huzur ortamının bozulduğuna dair bir uyarı olabilir. Evde büyük arılar görmek, ailenizle ilgili büyük sorunların ya da evdeki huzuru tehdit eden bazı unsurların varlığını işaret eder. Arıların büyüklüğü, bu sorunların ciddiyetini ve sizin üzerinizdeki etkisini simgeler. Arılar genellikle çalışma ve sorumlulukla ilişkilendirilse de burada tehlike arz eden bir durum söz konusudur. Bu rüya, evde yaşadığınız bir sorunla yüzleşmeyi ertelediğinizi ya da bu sorunun sizi yıprattığını gösterebilir. Aynı zamanda ailevi problemlerden kaçmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu rüya size aile içindeki meselelerle başa çıkmanın ve huzuru yeniden sağlamanın önemini hatırlatır. Rüyada arılar tarafından kovalandığını görmek ne anlama gelir? Arılar tarafından kovalanmak, üzerinizde yoğun bir baskı hissettiğinizi ve bu baskıdan kaçma isteğinizi sembolize eder. Kovalanma, genellikle bilinçaltında bir şeylerden kaçmak veya bir durumu yönetememe hissini yansıtır. Arılar, hayatınızdaki sorumluluklar, görevler ve hatta sosyal ilişkilerle ilgili hissettiğiniz baskıyı simgeler. Kovalanma hissi ise bu yüklerin sizi rahatsız ettiğini ve bir şekilde bunlardan kaçmak istediğinizi gösterir. Ancak bu sorumluluklar ya da baskılar sizi her zaman takip ediyor gibi hissedebilirsiniz. Bu rüya, hayatınızdaki stresi nasıl yönettiğinize dair ipuçları sunar.
Zorluklardan kaçmak yerine onlarla başa çıkmayı öğrenmeniz gerekebilir. Aksi takdirde bu baskılar artarak sizi daha da yıpratabilir. Rüyada arılarla uğraştığını görmek ne anlama gelir? Rüyada arılarla uğraşmak, hayatınızda karşılaştığınız küçük ama can sıkıcı sorunlarla mücadele ettiğinizi gösterir. Arılar genellikle detaycılığı, disiplini ve zorluklarla başa çıkmayı sembolize eder. Rüyada bu küçük yaratıklarla uğraşmak, belki de hayatınızdaki bazı detaylara fazla takıldığınızı veya küçük problemleri büyüttüğünüzü gösterebilir. Bu rüya, hayatınızdaki karmaşıklıkları çözme sürecinde sabırlı olmanız gerektiğine işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, sizi rahatsız eden sorunlarla yüzleşmeniz ve onları çözme yollarını aramanız gerektiğini gösterir. Hayatınızdaki bu küçük engelleri aşmak, daha büyük başarılar elde etmenize yardımcı olabilir. Rüyada arı sürüsü görmek ne anlama gelir? Rüyada arı sürüsü görmek, toplumsal baskılar ya da büyük bir sorumluluk yükünün altında hissettiğinizi işaret edebilir. Arı sürüleri, bir grup insan ya da olayın üzerinizde oluşturduğu baskıyı temsil eder. Bu rüya, aynı zamanda bir grup içinde yer alma, toplulukla birlikte hareket etme veya işbirliği yapma ihtiyacınızın bir yansıması olabilir. Eğer rüyada arı sürüsü sizi rahatsız ediyorsa, bu, toplumsal baskılara karşı direnç gösterdiğinizi ya da bu baskılar altında boğulduğunuzu ifade eder. Bununla birlikte, arılar disiplinli çalışma ve işbirliği anlamına da geldiği için bu rüya, topluluk içinde birlikte çalışarak başarıya ulaşabileceğinizi simgeler. Ancak bunun sizi yıpratmasına izin vermemeniz gerekir. Rüyada çiçek üzerinde arı görmek ne anlama gelir? Rüyada çiçek üzerinde arı görmek hayatınıza bolluk, bereket ve güzelliklerin geleceğinin habercisidir. Çiçekler, doğadaki güzellikleri ve fırsatları simgelerken, arı ise çalışkanlığı ve üretkenliği temsil eder. Bu rüya, emeklerinizin karşılığını alacağınızı ve yakında hayatınıza olumlu gelişmelerin gireceğini gösterir. Arının çiçekle etkileşimi, çalışmalarınızın ve çabalarınızın meyve vereceğine dair bir işarettir. Aynı zamanda bu rüya size sabırlı olmanız gerektiğini, yaptığınız işlerin karşılığını almak için doğru zamanın gelmesini beklemeniz gerektiğini hatırlatır. Bu dönemde hayatınıza girecek fırsatları değerlendirmek için hazırlıklı olmalısınız. Rüyada arıları sürü halinde bir yerleşim alanına girerken görmek ne anlama gelir? Rüyada arıları sürü halinde bir yerleşim alanına girerken görmek, toplu halde gelen değişikliklerin ya da sorunların bir habercisidir. Yerleşim alanı genellikle güvenli ve huzurlu bir ortamı temsil eder. Ancak arı sürüsü bu huzurun bozulabileceğini gösterir. Arılar, toplumsal ya da ailevi meselelerle ilgili karmaşık durumların habercisi olabilir.
Bu rüya, sizin ya da çevrenizdeki insanların toplu halde bir değişimden geçtiğini ve bu durumun sizi etkilediğini gösterir. Arı sürüsünün yerleşim alanına girmesi, toplumsal baskılarla yüzleşme ya da çevrenizdeki kaosla başa çıkma zorunluluğunuzu işaret eder. Bu rüya, dış etkilere karşı kendinizi korumanız ve huzurunuzu koruma ihtiyacınızı ifade edebilir. Rüyada arının başa veya ele konduğunu görmek ne anlama gelir? Rüyada arının başınıza ya da elinize konması, dikkatinizi toplamanız gereken önemli meselelerle ilgili bir uyarıdır. Baş, düşünceyi ve zihni simgelerken arının başınıza konması, zihninizde önemli bir meseleyi çözmeniz gerektiğini gösterir. El ise iş yapma becerilerini ve kontrolü temsil eder. Arının elinize konması, hayatınızda üstlenmeniz gereken bir sorumluluk ya da dikkatinizi vermeniz gereken bir işin olduğuna işaret eder. Bu rüya, küçük gibi görünen detayların bile büyük etkiler yaratabileceğini hatırlatır. Aynı zamanda hayatınızdaki bazı küçük ama önemli işlerin farkına varmanız gerektiğini de gösterir. Rüyanızın anlamını keşfettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer farklı rüyalarla ilgili sorularınız ya da merak ettikleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla rüya tabiri için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.